Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin 97. videosuna geldik. Serimizin sonlarına geldik. 100 videoluk bir seri. Her videoda farklı zorluk seviyelerine uygun farklı konularda 3 cümle çalışıyoruz. Toplamda 300 cümle. Yani bu seriyi başından sonuna kadar birinci videodan başlayarak, yazarak düzenli bir şekilde çalışan herkes 300 cümle çalışmış oluyor. Öncelikle çeviri yapıyoruz. Türkçeden Fransızcaya, Türkçeden İngilizceye cümlelerin tercümesini yapıyoruz. Fransızcaları ve İngilizceleri arasında nasıl bağlantılar, benzerlikler var, nasıl farklar var onlara bakıyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler ve atasözleri öğreniyoruz. Farklı konularda cümleler yazıyorum diye söylemiştim. Pek çok farklı konuda pek çok yeni terim, kelime, deyim, atasözü geçiyor. Ve dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı dilbilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrarlar yapıyoruz. Bazı videolarda yıldız atarak konuyla ilgili ek bilgiler yazıyorum. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Ayrıca daha önce çalıştığımız ilgili konuların videolarının kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçilerle, öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Fransızca, İngilizce çalışan yakınlarınıza videoların linklerini göndermeyi unutmayın. Onlar da çalışıp faydalansınlar. İki şey daha. Birincisi, hocam sizi sosyal medyadan takip etmek istiyoruz diye yorumlar gelmişti. Bir Instagram hesabı açtım. Instagram hesabının bilgisi kanal bilgilerinde yazıyor. İsteyenler oradan takip edebilirler. Mesaj yazıp bana ulaşabilirler. İkincisi, YouTube'un süper teşekkür diye bir özelliği var. Yine isteyenler kanala bağışta bulunabilirler. Süper teşekkür üzerinden bağış gönderen, fikirlerini o şekilde paylaşan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım.
Videomuzun ilk cümlesi. Geçen sene tüm bu belgeleri hazırlamaktan ben sorumluydum. Şimdi sorumluydum ve geçen sene var bakın. Geçmiş zaman ve devam eden bir olay var. Cümlenin zamanı geçmişte süren zaman, Fransızca ve İngilizce mantığı açısından söylüyorum. Fransızcasını okuyalım. J'étais responsable de préparer tous ces documents l'année dernière. I was responsible for preparing all these documents last year. Öncelikle şuraya bir yıldız atalım. Fransızca zaman zarfları. Zaman zarfları. Konusunu çalıştığımız videonun kartını buraya ekliyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve çalışın. Kanalımızda zarfları çalıştığımız bir oynatma listemiz de var. Zaman zarfları, miktar zarfları, hal, durum zarfları, sıklık zarfları gibi oynatma listesinde hepsini bulabilirsiniz. Şöyle başlayalım. Je şahıs zamiri. Ben demek. İngilizcesi I. Türkçesine baktığımızda sorumluydum. Kim? Ben. Şurada bir gizli özne var bakın. Ben gizli öznesi var. Zaten fiilin çekiminden çıkartabiliyoruz. Sonra j'étais fiili var bakın. J'étais, être fiili var. Imparfait'de çekilmiş. Imparfait geçmişte süren zaman demek. Imparfait. Sonrasında şurada aslına bakarsanız I was dedik. Olmak fiilinin geçmiş zaman hali var. I was responsible. Ben sorumluydum. Şurayı alıp şöyle birbirine bağlayabiliriz. Sonra responsable sorumlu demek. Şuraya bağlayalım. Responsible. Bakın Fransızcası ve İngilizcesi birbirine nasıl benziyor. Neden sorumluydum? Hazırlamaktan. For preparing şurada. Hazırlamaktan kısmını da alalım ve birbirine bağlayalım. Sonra Türkçe'ye tüm, bütün, hepsi karşılığını veren to'nun çekilmiş hali var. Tüm karşılığını verdi. Bakın şurada karşılığı. İngilizce'deki all ile birleştirebiliriz. Sonrasında tüm bu dosyalarda derken bakın burada bir işaret sıfatı var. Bu these dosyalar dediğimiz, belgeler dediğimize göre Fransızca'da ve İngilizce'de çoğul isme göre bir işaret sıfatı yazdık. İsim çoğul bir isim. Les documents, belgeler karşılığını Türkçe'ye verdi. Documents İngilizce'de. Şöyle birbirine bağlayalım. Son olarak bir zaman zarfı kaldı ki zaman zarflarının konusunu çalıştığımız videonun kartını da eklemiştim. L'année dernière geçen sene demek. Türkçe'de karşılığı burada. Last year İngilizcesi. Şöyle eşleştirelim. Şimdi bir okuyalım, kontrol edelim.
Geçen sene tüm bu belgeleri hazırlamaktan ben sorumluydum. Ha, bu arada şurada bir ben var. Hocam biz bunu nereye bağlayacağız? Bunu yine je şahıs zamiri I karşılığına bağlayabiliriz. Devam edelim. J'étais responsable de préparer tous ces documents l'année dernière. I was responsible for preparing all these documents last year. Videomuzun ikinci cümlesi. Bu sırt çantası çok dayanıklı bir malzemeden yapılmıştır. Ce sac à dos est fabriqué avec un matériau très résistant. This backpack is made with very durable material. Cümlenin başında bakın yine işaret sıfatı var. Hadi şuraya bir yıldız atalım. Fransızca işaret sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Daha önce de geçmişti ve kartını eklemiştim. Önemli bir konu, temel bir konu. Konuyu çalıştığımız videonun kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Türkçe bu karşılığını verdi. İngilizce'deki karşılığı this. İşaret sıfatları isimleri gösteriyor. İsim sac à dos. Bakın sırt çantası, backpack İngilizcesi. Burada Türkçesi var. Şöyle birbirine bağlayalım. Sonra ne geliyor? Bakın şurada olmak fiili var. Malzemeden yapılmıştır derken dirdir diye düşünelim. İngilizce'deki is ile birleştirelim. Sonra ne var? Être fabriqué var şurada. Üretilmiştir gibi düşünürsek, üretilmiştir, yapılmıştır. Şuradaki made ile birleştirelim. Sonra bir tane edat var Fransızca'da. Bakalım karşılığını nasıl kuracağız. Avec edatı ile karşılığını veriyor. Çok dayanıklı bir malzeme ile üretilmiştir. Türkçe'de malzemeden üretilmiştir dedik. İngilizce'deki karşılığı with çok kolay oldu. Hemen diğer öğelerde bakalım başka neler var. Un matériau bir malzeme. Şurada karşılığı var. Şurada İngilizcesi hemen birbirine bağlayalım. Şurada very var. Türkçe'ye çok karşılığını verdi. İngilizcesi très. Bu bir miktar zarfı. Miktarı belirtiyor. Çok dayanıklı derken sonunda da bir tane sıfat var. Hemen onu da alalım. Résistant, dayanıklı demek. Durable, şurada İngilizcesi var. Bütün öğeleri bulduk, eşleştirdik. İşaret sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını da ekledik. This backpack is made with very durable material. Bu sırt çantası çok dayanıklı bir malzemeden yapılmıştır, üretilmiştir. Ce sac à dos, sac à dos sırt çantası, est fabriqué avec un matériau très résistant.
Videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Kavak dünyanın en güzel ağacıdır. Le peuplier, bakın Fransızcası bu. Bu kelimeleri, öğrendiğiniz kelimeleri hep yazın. Şöyle düşünün. Dil öğreniyorsanız sırt çantası kelimesinin Fransızcasını, İngilizcesini öğrenmekle kavak isminin Fransızcasını, İngilizcesini öğrenmek aynı şey diye düşünün. Olabildiğince kelime öğrenin. Le peuplier est l'arbre le plus beau du monde. The poplar is the most beautiful tree in the world. Şimdi le peuplier'yi bir alalım. Türkçesi kavak. The poplar İngilizcesi, şöyle birbirine bağlayalım. Sonra şurada olmak fiili var. İngilizce'deki to be'nin çekilmiş hali. Am is are. Peki cümlenin Türkçesinde nerede? Bakın burada. Olmak fiili şimdiki zaman, geniş zamanda çekildiğinde Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarını veriyor. Il, el şahıs zamiri, he, she, it şahıs zamirleri için diye düşünelim. Şuraya bir yıldız atalım. Present simple, İngilizce geniş zaman. Daha önce çalışmıştık. Kolay bir konu ama önemli. Günlük hayatta çok kullanıyoruz. İzleyip çalışmak isteyenler buradan ulaşabilirler. Şurada ağaç sözcüğü var. Ağaç. Most beautiful tree. İngilizcesi burada. Hemen eşleştirelim. En güzel derken süperlatif yapıyoruz. Bakın en karşılığı var. Le plus, en demek. İngilizce'deki şu most'la birleştirebiliriz. Hatta the most ile birleştirelim. Sonrasında ne geliyor? Beautiful geliyor. Şurada beau var. Güzel demek. İngilizcesi beautiful. Şöyle eşleştirelim. Sonra dünyanın derken şurada bir tamlama var değil mi? Aslına bakarsanız burada bir de edatı var. De edatı. Artı le monde, dünya sözcüğü eril bir sözcük. Okurken de le monde diye okumak doğru olmayacağı için, güzel olmayacağı için biz bunu kontrakte edip yani birleştirip du yapıyoruz. Tamlama görevinde olduğu için de, nin, nın karşılığını veriyor. Şimdi dünyanın derken karşılığı burada. İngilizce'de dünyanın değil de dünyadaki, dünyada gibi söylüyoruz diye düşünün. Öğenin tam karşılığı burada. En son ne kaldı? Dünya sözcüğü kaldı. Le monde, dünya demek. The world, İngilizcesi. Şöyle birbirine kolaylıkla eşleştirdik. Hadi bir okuyalım. The poplar is the most beautiful tree in the world. Kavak dünyanın en güzel ağacıdır. Le peuplier est l'arbre le plus beau du monde. Tam burada şunu düşünenler var. Acaba hocam biz bunu şöyle söylesek olmaz mıydı? Hemen bir yıldız. Le peuplier, peuplier Est le plus beau arbre du monde diye söylesek olmaz mıydı? Pek tabii olurdu. Sadece şuradaki plus beau arbre geçişini plus beaux arbres gibi okumamız doğru olurdu. Aynı şey. Zaten defalarca söyledim. Aynı mesajı, aynı cümleyi farklı şekillerde ifade edebiliriz, çevirebiliriz. Önemli olan anlam değişmeyecek, cümlenin gramatikal dilbilgisi yapısından dışarı çıkmayacağız. Kendimiz eklemeler yapmayacağız. Yine birbirinden farklı cümleler çalıştık. Farklı dilbilgisi konularını konuştuk. Farklı videoların kartlarını ekledim. Ek bilgiler yazdım. Ve geldik videomuzun sonuna. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin 97. videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim, tekrar ediyorum. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Videolarımız daha çok kişiye faydalı olsun. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Hem Fransızca hem İngilizce hem de Fransızca İngilizce karşılaştırmalı daha çok çalışmalar yapacağız. İzlediğiniz, beğendiğiniz videoların linklerini Fransızca çalışan, İngilizce çalışan arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndermeyi unutmayın ki onlar da izleyip faydalansınlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.